Şimdi bir de ama 30 Ağustos mesajında da duymuştuk bunu Sayın Cumhurbaşkanı'ndan. Şimdi bugün de daha vurgulu bir biçimde ifade etti ve ara ara da bu hep Sayın Bahçeli tarafından da vurgulandı. İç cephede birlikte ve bir olmak. Şimdi bugünkü resepsiyondaki konuşmasında aslında 101. yıl dönümü konuşması da diyebiliriz Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 101. yıl dönümünde. Bütünleşmemiz hayati önemde diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Milli mücadele hiç kimse yanındakine Türk mü Kürt mü diye sormadı diyor. Ve yeniden ve daha güçlü bir başlangıç arifesindeyiz. İç cepheyi sağlam tuttukça ne terör örgütleri ne de onları besleyip semirterek üzerimize salan şer güçleri emellerine ulaşamayacaktır diyor. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan aslında şu geride bıraktığımız haftalarda teröre taviz yok vurgusunu çok yaptı. Bugün yine Gökbey'in bu envantere katılım töreninde de terör baronlarına, onların emellerine ulaşmalarına izin vermeyeceğiz dedi. Dolayısıyla bu iç cephe vurgusuyla birlikte baktığınızda ne görüyorsun?
Bu şimdi iç cephe, yani iç cephe ayrıştırarak ya da etnik kimliklere ayrı halk statüsü vererek sağlanamaz. Bu bölücü terör örgütünün istediği bir şey zaten. Bölücü terör örgütü Türkiye'de birden fazla halk olduğu iddiasında bulunarak Türkiye'de halklar vardır diyerek anayasaya dahil ettirmek istiyor. Bunun da sebebi şu: self-determinasyon, yani kendi kaderini tayin hakkı. Şimdi bir kere Cumhuriyetimizin kuruluşunun 101. yıl dönümünde
Evet.
Cumhuriyetimizin kurucusu yani banisi Mustafa Kemal Atatürk öldükten sonra dahi hamisi olan Mustafa Kemal Atatürk, bakın öldükten sonra daha hamisi olan, Cumhuriyetimizin hamisi olan Mustafa Kemal Atatürk, eğer Atatürk'ün ismini anıyorlarsa kim anarsa ansın şu tarifi unutmayacak.
Öldükten sonra dahi hamisi olan.
Atatürk Türk milletini şöyle tarif etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir demiştir. Başka millet yoktur. Adı Türk milletidir ve bu bir ulus kimliktir. Türk, Kürt, Arap, Çerkez, Laz hepimiz biriz lafı çok yanlıştır. Siyasiler bu tuzağa düşmesinler. Çünkü Türk bir etnik kimlik değildir. Türk bir ulus kimliktir. Bunların hepsinin üstündeki çatıdır. Şimdi bu çatıyı siz indirirseniz çatısız kalır. Siz çatıyı evin direklerine indirirseniz, direklerinden bir tanesi seviyesine indirirseniz bu olmaz. Yani çok basit anlamıyla söyleyeyim ben şimdi.
Tabii buyurun.
Yani bir yemek yediniz mesela.
Ben dedim ki Başak Hanım ne yemek yediniz? Akşam ne yemek yediniz?
Evet.
Siz bana ne diyeceksiniz? Mesela türlü yedim diyeceksiniz.
Tamam.
Ama türlü yedim derken siz sayar mısınız? Biber yedim, domates yedim, patates yedim, et yedim, şu yedim, bu yedim. Yemeğin ismi türlüdür. Tuz yedim, biber yedim sayar mısınız? Dolayısıyla ya da Adana kebap yedim. İçindekileri mi sayarsınız, ismini mi söylersiniz? Ulus kimlik de böyledir. Bu ulusun kimliği Türktür. Altında her etnik grup, bu ülkede yaşayan her etnik grubun üst kimliği, ulus kimliği budur. Fransız mesela. Fransız, bakın düşün. Fransız. Zenci adam ben Fransızım diyor. Fransız milli takımında, futbol milli takımının 11 oyuncusunun 8 tanesi zenci. Ama Fransızım diyor adam.
Yahi, evet.
Şimdi bu da Türklük de böyle bir şey. Türkiye Cumhuriyeti 66. maddemizde de çok nettir. 66. maddede Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes Türktür der. Şimdi o zaman iç cephede birlik beraberlik diyoruz ya.
36 numaralı grafiği rica edeceğim arkadaşlar.
İç cephede birlik bütünlük diyoruz ya. Başak Hanım, iç cephede birlik bütünlük ancak Türk milleti çatısında toplanır.
Değişmeli, kimilerine göre değişmeli denen anayasanın 66. maddesi ve değişmeli denilen nokta. Buyurunuz. Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türk.
Anayasal vatandaşlık tanımıdır. Sanmasınlar ki bu Türkiye'ye özgü bir tanımdır. Bunların hepsi bugün Batı ülkelerinin anayasalarında yer alan maddenin Türkçe'ye tercümesidir aslında.
Peki bu niye değiştirilmek isteniyor efendim?
Şimdi burada tabii bunun değiştirilme nedeni şu. Aslında dünyadaki her bölücü yapı ve terör örgütü, bölücü terör örgütü anayasada değişiklik ister. Anayasada birden fazla ulus kimliğin yıpratılmasını ister. Ulus kimliğin ve birden fazla halk, birden fazla dil, birden fazla etnik grup, din, mezhep vesaire ayrımı ya da özel bölge, özel bölge oluşturulmasını ister. Sebebi şudur. Çünkü uluslararası hukukta Başak Hanım, eğer anayasada birden fazla halk vesaire zikredilmişse o zikredilenler ayrılma hakkına sahip olurlar. Referanduma giderler. Aynen Kosova'da olduğu gibi. Şimdi mesela diyor ki böyle reklamlar yapılıyor, algı operasyonları yapıyor. Anayasa kapsayıcı değil. Anayasa demokratik değil. Anayasa darbecilerin yaptığı anayasa.
Sivil bir anayasa değil itirazı var.
Sivil bir anayasa. Anayasaların hepsi sivildir zaten. Anayasa zaten sivildir. Ya anayasası olmayan şeyde diktatörlük vardır. Yani bütün anayasalar sivildir. Keza bu anayasa onlarca kez değiştirilmiş anayasadır. En son yapılan anayasa değişikliğinde de her şey tamam denmişti. Başkanlık sistemine geçerken şimdi yeniden anayasa gündeme getirildi. Peki ben soruyorum şimdi. Böyle yuvarlak laflarla konuşmamak lazımdır anayasa konusunda.
Ben vatandaşım. Benim vekillerim benim hayatiyetim hakkında böyle anayasa hakkında karar vereceklerse bir kere millete sorulması lazım. Şimdi burada mutlaka referandum olmalı zaten.
Bir referandum olmalı mı diyorsun?
Mutlaka referandum olmalı. Ama maalesef bizim anayasamızın mevcut halinde 400 milletvekili bulunduğu takdirde referanduma gidilmeyebiliyor.
Peki efendim, bir de 42. maddeyle ilgili sizin bazı söyleyecekleriniz var.
Evet. Şimdi burada, bir öncekinde bir şey söyleyeyim.
Onu da alalım arkadaşlarım. Evet, geldi.
Bir öncekinde bir şey söyleyeyim Başak Hanım. Mesela burada diyor ki kapsayıcı değil. O zaman diyor Türk değil, Türk ırkidir diyor. Halbuki Türk, bakın burada da gözüküyor. Ulus kimlik, ırki falan değil, etnik değil. Bu Fransız, Alman, İtalyan gibi. Efendim Türkiye'li olsun diyor mesela.
Evet.
Türkiye'li ol.
Türkiye'li densin.
Türkiye'li olsun diyor. Neden? Ya Türkiye'li oldu mu arkasından gelecek soru işareti şu. Hangi halklar var? Türkiye'li de, hani memleket Türkiye'li de hangi halklar var?
Hangi?
Yine ipin ucu sökülmeye başlıyor. Ama diyorlar ki mesela efendim Türkiye'li niye istemiyorsunuz ki? Amerikalı var diyorlar. Mesela Amerikalı var. Ya Amerikalı yok. Amerikan var. Tercüme hatası Türkçe'ye.
Türk gibi yani.
Evet, Türk gibi. I am an American diyor. Amerikan var. Amerikalı yok. Çinli yok. Chinese var. Çiğni var. İranlı yok. İrani var. Yunanlı yok. Yunan var. Yani Türkçe tercüme hatalarıyla anayasada değişiklik yapılarak Türkiye'de self-determinasyon hakkına, kendi kaderini tayin hakkına alan açılmamalıdır. Şimdi,
Peki efendim, anayasa ile ilgili bunları ifade ediyorsunuz. 42. maddeyi de görelim. Buradaki aslında uzun uzadıya okumayalım. Şu anda ekranda izleyicilerimiz için.
evet.
Buradaki hedef ne size göre? Bunun değiştirilme talebiyle ilgili.
Burada da efendim şurada Türkçeden başka hiçbir dil eğitim ve öğretim kurumlarında Türk vatandaşlarına, bakın gene Türk vatandaşlarına ana dilleri olarak okutulamaz ve öğretilemez. Bu dünyanın her tarafında böyledir. Dünyanın en medeni ülkelerinde bu böyledir. Amerika'da ana dilde eğitim, yani ilkokulda eğitim İngilizce yapılır. İngiltere'de bu böyledir. Fransa'da Fransızca yapılır. Almanya'da Almanca yapılır.
Evet.
Bu ancak Lübnan gibi, Bosna gibi yerlerde parçalanmışlık, Lübnanlaşma denilen bir terim vardır. Buraya birden fazla ana dil soktuğunuz zaman yine kendi kaderini tayin hakkı elde ediyor. O halklar, o dili konuşanlar. O yüzden buna 42. maddeye ve 66. maddeye asla dokunulmayacağını mutlaka ve mutlaka siyasiler söylemelidirler. Eğer söylemiyorlarsa Türkiye'nin parçalanmasına doğru bir projenin içerisindedirler. Bakın çok net söylüyorum. Çok net söylüyorum.
Ve mevcut anayasamız bu zaten. Bunun karşısında bir şey söylemek istersen şu anda anayasal suç.
Ama mesela Sayın Özgür Özel, CHP lideri, bir Kürt için Kürt sorunu varsa biz onu çözene kadar çalışmalıyız diyor. Bugün Sayın Bahçeli'nin de açıklamaları var. Sayın Bahçeli'nin tarihi çıkışı üzerine aslında birçok boyutu konuşuyoruz ve tartışıyoruz. Onunla ilgili ne düşünüyorsunuz efendim? Abdullah Öcalan'ın meclise gelmesi, teröre lav ediyorum diye haykırsın diyerek bunu ifade etti Sayın Bahçeli. Buyurun.
Vallahi ben bir Atatürk gibi, Atatürk'ün gösterdiği gibi bir Türk milliyetçisi olarak hala o sözü hazmedebilmiş değilim. Yani bir asker olarak hazmedebilmiş değilim. Birçok şehit ve gazinin tanığı olarak hakikaten elim ayağım titriyor yani. Bunu kabul edebilmiş değilim. Ben şehit ve gazi derneklerine gidiyorum. Onlar yalvarıyorlar, yakarıyorlar. Onların hakkını kim koruyacak? En milliyetçi parti bunu derse o zaman ne olacak ya? Bu memleketin hali ne olacak? Efendim bunu bir metafor olarak söyledi. Bırakın metaforu. Ağızdan çıktı. Benim gibi milliyetçi adamlar için, devletini, vatanını, milletini, bayrağını sevenler için APO'nun çıkması kadar kötü bir durumdur mecliste. Mecliste konuşmuş gibidir artık. Mecliste konuşmuş gibidir. Bunun mutlaka geri alınması lazım. Ki sözlerinden, ki milliyetçi camiadan da büyük bunu sindirebilecek insan olduğunu düşünmüyorum. Bir de herkes bunun aklında bir devlet aklı vardır. Bunun arkasında bir devlet aklı vardır diyor. Ya bakın, devlet aklı filan böyle kendinizi teslim etmeyin ey Türk milleti. Siz asil bir milletsiniz. Ve Atatürk'ün söylediği gibi
Muhtaç olduğumuz kudret.
damarlarındaki muhtaç olduğun kan damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyor Atatürk. Siz önce kendinize güvenin, kendiniz düşünün. Biat kültürü, itaat kültürü Orta Doğu kültürüdür. Orta Doğu kültürüdür. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği, 2017'de ifade etti. %55'i Müslüman ülkelerin %55'inin okur yazarlığı yok. Türkiye bugün Atatürk sayesinde %98 okur yazarlık seviyesine gelmiştir. O zaman arkada bir devlet aklı vardır diyerek kendinizi teslim etmeyin. Bakın ben size devlet aklı vardır denilirken, denilirken, denilirken neler başımıza geldiğini kısa bir özetini yapayım. Devlet aklı vardır denilerek, denilerek, denilerek yes annemlerle, Annan planlarıyla az daha Kıbrıs elimizden gidiyordu.
Devlet aklı vardır falan denilirken Ergenekon, Balyoz gibi kumpas davalarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri savaşta yenilmekten daha beter hale getirildi. Devlet aklı, devlet aklı vardır denilirken akil adamlar gibi böyle heyetler oluşturuldu. Türkiye çözüm ve çözülme sürecine gitti. Memleketin yarısı elden çıkmıştı. Hendek savaşlarıyla ve çukur savaşlarıyla şehirlerin merkezinde, yani mesela Diyarbakır'ın merkezindeki Sur'a, Fatih gibi, İstanbul'daki Fatih gibidir Sur ilçesi. Oraya girebilmek için 793 şehit verildi, gazi verildi. Devlet aklı vardır vardır denilirken baktık ki bir 15 Temmuz oldu. Devlet FETÖ'nün eline geçmiş. Onun için ben devlet aklından ziyade asil Türk milletinin kendi aklı olduğuna, derin bir millet aklı olduğuna inanıyorum.